Uzmanları yine konu. Deniyor ki iş güvenliği uzmanları, örneğin büyük şirketler, birden fazla lokasyon olan büyük şirketler var. Tek bir iş yerine ataması yapılıyor ama fakat bu işveren diğer kendi iş yerlerine de görevlendirmeyle, hani resmi e-devlet üzerinden yapılan atama değil de görevlendirmeyle bu uzmanları veya hekimleri görevlendirebiliyor deniyor. Böyle bir durum, hani bilmiyorum Erdem Hocam, sizin bu konuda bir şeyiniz var mı? Hukuki anlamda uygun mudur? Böyle bir şey olabilir mi? Ya da burada yapabileceğimiz bir yorum olabilir mi? Bilmiyorum, anlatabildim mi?
Anladım şeyi, soruyu. Tatbikatta bunun şeylerini görüyoruz, örneklerini görüyoruz. Ben yani yine kendi görüşümle ilgili ilerlemek istiyorum. Ben iş güvenliği uzmanlarının, tekrar ediyorum, OSGB'lerin de, uzmanların da, hekimlerinin de görev, yetki ve sorumluluklarının artık sözleşmeler veya defakto uygulamalarla değil, tamamen yasa, tüzük, yönetmelik ne diyorsa o çerçevede saptanması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla resmi bildirim bana göre gerekir. Yani işveren burada bu kişileri görevlendirerek belki buranın standartlarını yükseltmek. Çünkü şeyler oluyor Murat Bey. Mesela şirketlerin inşaat faaliyetleri oluyor. O inşaat faaliyeti aslında işvereni dolaylı olarak ilgilendiren süreç. Ama iş güvenliği uzmanına da diyor ki evet sen burada görevli değilsin, bu inşaatı alt işveren yapıyor. Ama git bir de bu inşaatı acaba düzgün mü yapıyorlar? İşte şunlara bir bak diyor. Şimdi buradaki görevlendirme süreci yani gayri resmi olduğu sürece ben sorumluluğa etki etmez diye düşünüyorum. Levent Takım bir soru sormuş bana, bu sorumsuzluk anlaşması yapılabilir mi diye OSGB'ler. Orada da sevgili Levent'e ben şu cevabı vereyim. Yani zaten Borçlar Kanunu'nda bunun şeyi var, karşılığı var. Sorumsuzluk anlaşmaları geçersizdir diyor. Yani hafif kusurda eğer uzmanlık söz konusuysa hafif kusuru bile yapamazsın diyor bize Borçlar Kanunu. Dolayısıyla bunların görev yetki sorumluluklarının karşılığı bana göre kanun ve yönetmeliklerdir diyorum.
Çok teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum. Zamanımız...
Ben bir noktaya eklemek istiyorum Murat Bey.
Buyurun Erdem Hocam.
Ya uygulamada bazı hususları bence ben bu seminerde de onu gördüm. Benim için de çok yararlı bir seminer oldu. Değerli yargı üyelerine de çok teşekkür ederim. Çok önemli notlar da aldım. Belirli kavramları bence doğru oturtmakta fayda var. Bu işveren vekili kavramını bence bir doğru oturtmakta fayda var. Bir de alt işveren ve üçüncü parti tedarikçiler kavramını bence şey yapmakta fayda var. Biraz daha belirginleştirmekte fayda var. Çünkü uygulama bakımından özellikle büyük şirketlerin başı alt işverenlerle ilgili derde çok giriyor.
Hı hı.
Neden büyük şirketler dedim? Çünkü bunlar kendi İSG yapılarını düzgün şekilde kuruyorlar. Ama şeyden gol yiyorlar. Alt işverenlerle ilgili çok gol yiyorlar. Çünkü alt işveren maalesef o büyük şirketlerin standardında olmuyor. Yani alt işveren, taşeron dediğimiz yapılar. Ve Türkiye'nin kanayan bir yarası bu taşeron.
Şimdi burada aslında tatbikatta özellikle cezai sorumluluk açısından çok ciddi belirsizlikler de görüyorum ben uygulamada, kararlarda, yerel mahkeme kararlarında, bilirkişi raporlarında. Genelde şöyle yaklaşılıyor, işte alt işverenle ilgili işveren denetim görevini yerine getirmemiştir. Dolayısıyla işte kusurun yarısı işverendedir, yarısı alt işverendedir şeklinde bilirkişi raporları verildiğini görüyorum. Şimdi burada belli kavram, şu denetim kavramını biraz netleştirmek istiyorum. İşverenin alt işveren üzerinde, altını çizerek söyleyeyim, böyle operasyonel bir denetim yükümlülüğü yok. Şimdi şaşırtıcı gelebilir bu dediğim ama bu söylediğim cümleyi biraz daha açayım. İşverenin aslında iş yerine gelen herkesle ilgili bazı İSG yükümlülükleri var. Yani senin iş yerinin bir coğrafi alan olduğunu düşünelim. O iş yerine ister ziyaretçi gelsin, ister alt işveren gelsin, İsterse de örneğin bir çatı veya işte fabrikanın duvar boyası, fabrikanın çatısının yapılması gibi bir üçüncü parti gelsin. Bütün bunlarla ilgili olarak işverenlerin iş sağlığı ve güvenliği yükümlülükleri var. Ama çok önemli bir nokta, işverenlerin yükümlülükleri bu gelen şahsın niteliğine göre değişkenlik gösterebiliyor. Biraz daha somutlaştıralım. Örneğin iş yerine bir üçüncü parti gelsin. Ne yapsın mesela bu? İşte bir çatı tamiratı yapsın. Veya ne yapsın? O iş yerinde bir duvar boyası gerçekleşsin. Bununla ilgili mesela kanuna ve yönetmeliklere baktığımızda işverenin hangi yükümlülükleri var? Bu kişiyi bilgilendirme yükümlülüğü var. Bu kişinin eğitim belgelerini denetleme yükümlülüğü var. Nitekim kanunumuzda 6331 sayılı kanunda çok stratejik bir cümle kullanılıyor. Ne diyor 6331 sayılı kanun? Başka iş yerinden gelen çalışanlar diyor. Dolayısıyla alt işverenle ilgili olarak da o da bu kapsamda olduğu için mesela bilgilendirme yükümlülüğü, eğitim durumunu denetleme yükümlülüğü gibi yükümlülükleri işverenin aynı şekilde var. Kişi eğer alt işveren olduğunda işverenin bu yükümlülükleri biraz daha genişliyor. Çünkü neden genişliyor? Risk değerlendirmesi yönetmeliği diyor ki işverene, sen diyor risk değerlendirmesi noktasında alt işverenle koordinasyon ve işbirliği sağlayacaksın. Artı onun risk değerlendirmelerinin bir örneğini alacaksın. Dolayısıyla şu noktaya gelmek istiyorum. Bizim alanımız, bizim iş yerimize giren herkesle ilgili bizim bir takım yükümlülüklerimiz var. Eğitim durumunu denetleme, bilgilendirme yükümlülüğü gibi. Alt işverense bu, bizim yükümlülüklerimiz biraz daha genişliyor. Ama bizim yükümlülüklerimizin de bir sınırı var. O sınırda o alt işverenin, üçüncü partinin o işi yaparken, kendi süreçlerini yaparken aldığı önlemler mesela, oradaki süreçler. Oraya biz ne kadar dahil oluyoruz? Bunları bence mahkemelerin ve bilirkişilerin çok doğru denetlemesi gerekiyor. Yani örneğin bir şeyin, sizin işte çatınızda bir tamirata gelen bir firmanın Bu emniyet kemerini takmayan bir çalışanının uğradığı iş kazasından dolayı bence sizin cezai olarak sorumlu olmamanız lazım. Ama sizin mesela şeyiniz varsa, o kişinin işte eğitim durumunda bir sıkıntı varsa, o kişiye doğru bilgilendirme yapılmamışsa sizin bu anlamda sorumluluğunuz söz konusu olabilir. Şu noktaya geliyorum son bir cümleyle özetlemek için. Alt işveren ve üçüncü parti ilişkilerde çok genel şekilde mahkemelerin efendim asıl işveren denetlememiştir, sorumludur şeklinde bir şeyden, çıkarımdan hareket etmemesi gerektiğini, somut olarak asıl işverenin hangi yükümlülüklerini ihlal ettiğini ve hangi yükümlülüklerini ihlalle bu kazanın gerçekleştiğini, bu bağlantıyı sağlam şekilde kurarak karar vermeleri gerektiğini düşünüyorum. Bu hatta bence belki apayrı bizim bir gün oturup çalışacağımız bir konuyu oluşturuyor. Çok teşekkür ediyorum. Ben katılımcılarımızı da şey yapıyorum.
Murat Bey, son olarak bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii ki, tabii ki buyurun lütfen.
Şimdi hocamın anlattığı husus hakikaten çok karşımıza çıkıyor sıklıkla. Şimdi şöyle, diyelim ki büyük bir firma var, alt işveren var. İşte atıyorum büyük bir inşaat şirketi mutfak dolapları yapım işini taşeron bile üçüncü bir kişiye vermiş. Yani düşünün, yani taşeronun taşeronuna vermiş diyelim. Öyle adam geldi, firması, işçileri dolap kapağını takarken gözlüğünü takması gerekiyor. Matkapla çalışırken gözlüğünü çıkarmış. Yani üst işverenin her aşamada, her çalışma ortamında onun başında bulup onun gözlüğünü çıkarıp çıkarmadığını bilebilmesi ve denetleyebilmesi hakikaten mümkün değil. Biz burada neyi arıyoruz Yargıtay olarak? Üst işveren örneğin, yani bu kamu bürokrasisinde, kamuda aslında çok sıklıkla kullanılır. Hatta eleştirilir de. Yani bir iç yazışma dediğimiz bir şeyler vardır. Yani denetleme nedir? Yani biz o denetlemede diyelim ki ilk bilgilendirmeleri yaptı risklere ve tehlikelere ilişkin. Bütün alt taşeronların hepsinin işte çalışma kurallarına, iş güvenliği ekipmanlarına, aparatlarına tabi olarak çalışacaklarını hepsine imzalattı. Ya arada bir de diyoruz ki bize bir tane bunun üst işverenin iş güvenliğinden sorumlu vekilinin oraya gidip bir denetleme yaptığını bir tutanağa bağlasa ve bunu evrağa yansıtsa. Dedi ki falan iş yerinin etrafı gezildi. Alt taşeronun iki tane işçisinin işte atıyorum iş güvenliği önlemlerinden kask takmadığı görüldü. Uyarıldı. Buna riayet edilmesi gerektiği tebliğ edildi. Taşeronun da bir imzasını aldı. Ya böyle bir tutanak bile bize bazen üst işverenin, asıl işverenin çabasını, yani dosyaya yansıyan iş güvenliği önlemlerindeki denetimini ortaya koyuyor. Veya iki tane tanık gösterir. Biz bunları denetledik, böyle böyle oldu diye yansıtması gerekiyor evraka. Hiç yansıtmadığı sürece tamamen alanı taşerona bıraktığı zaman da evrak üzerinde kalmış oluyor.
Hı hı.
Yani biz bunu biraz somutlaştıracak bir şeyler istiyoruz. Denetim görevini bize yansıtması lazım. Ben bunu şu şekilde yaptım. Ha yeni başladıysa belki yapmamıştır daha. Çünkü daha bir hafta önce geldi efendim diyebilir. Yeni teslim ettik alt işverene iş yerini der. Yani bunları yansıtılırsa biz bunları değerlendiriyoruz. En azından cezai sorumluluğa ilişkin kusur olsa bile tali kusur boyutunda kalıyor. Paraya çevirme sınırları içerisinde oluyor ve benzeri. Yani bir şekilde bu çabayı ortaya koyanı, denetleme görevini bize izah edenlerin karşılığında onların lehine olacak uygulamaları geliştirmeye çalışıyoruz, geliştiriyoruz. Bunu demek istedim.
Çok teşekkürler. Hemen ben madem öyle buradan hareketle bir soru sormak istiyorum. Şimdi inşaatlarda dediğimiz doğru. Bu hani inşaatın bir parçasını alt işverene verdiğimizde şey yapıyoruz. Hani bunu ana firmanın kontrol etmesi lazım. Peki bir endüstriyel tesis düşünelim. Bir sanayi kuruluşu bir hani tadilat yaptırıyor, inşaat yaptırıyor. Böyle bir durumda da firmanın sanayi kuruluşu atıyorum gıda işletmesi veya ilaç fabrikası. Böyle bir denetim yükümlülüğünü aramalı mıyız? Denetim yapmalı mı?
Şimdi şöyle, çalışma şartlarının yaygın kullanılan ve kabul edilen bir çalışma şartlarında olup olmadığını bir defa görmemiz gerekiyor. Yani taşeron dediğimiz alt işveren, taşeron dediğimiz alt işveren ne şekilde çalışıyor?
Hı
Senin fabrikanın bir alanda çalışırken bunu ben görmedim diyemezsin.
hı.
Atıyorum boya yapmaya kalktı. İskele kurmadan boya yapıyorsa veya iskele sizin öngördüğünüz mesleki bilgi ve tecrübenize göre standartlara uygun olmayan bir iskele ise burada bir kaza olabileceğini öngörülebilecek ve bunu denetlemeniz gerektiği varsayılıyor.
Hı.
Bunun gibi yani tamamen bu alanı iş güvenliği önlemlerini almak konusunda alt işverene aittir bütün sorumluluk diye madde yazmak bir defa kesin gerekiyor. Onu yazıyorlar zaten işverenler.
Evet, yazıyor.
Onda bir sorun yok. Ama aşikar gözle görülen eksikleri çalışırken öngörülebilecek olayları öngördükleri halde bir tedbir almıyorlarsa kusur ve taksir dediğimiz olay gündeme devreye alınıyor bu zaman.
Hı hı. Hı hı. Peki anahtar teslim sözleşmelerde böyle bu durum nedir? Anahtar teslim sözleşmelerde tamamen iş.
Eğer işveren işlerinde değilse, yani iş yerini tamamen teslim etmişse her şeyiyle beraber iş güvenliği önlemlerini de alt işverene ait olduğunu söylemişse ve işveren orada değilse bence orada işverenin sorumluluğu bu sefer üst işverenin sorumluluğu olmayabilir.
Hı hı. Hı hı.
Tamamen devretmişse alın.
<laughs> Tamam, çok teşekkürler. Biz böyle hani soru soru devam edeceğiz bu gidişte. Bilmiyorum ama
Ama soruların hepsini bize sordunuz zaten Murat Bey.
<laughs>
Sormayacağım dediniz fazla mı?
Ahmet Bey, sizin de eklemek istediğiniz bir şey var mı? Buyurun.
Murat Hocam, Sinan Bey'e, Erdem Hocama ve tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Gerçekten verimli bir gün oldu. İleriki zamanda da inşallah tekrar bir araya gelir. Uygulamada ortaya çıkan sorunları birlikte çözmeye.